Sorumluluk. Güzel insan, sen neden değerlisin biliyor musun? Senin gerçek değerin para, mal, mülk, araba, ev, makam, şöhret ve servet sahibi olmanla artmıyor. Sen değerlisin çünkü düşünebiliyorsun. Düşündüklerini söyleyebiliyorsun ve söylediklerini de eyleme dönüştürebiliyorsun. O yüzden senin basit bir davranışın, küçük bir hareketin, hatta kısa bir sözün oldukça önemlidir. Sen bir şeyi iyi düşünme, güzel söyleme ve kaliteli yapma faaliyetlerinle kendine ve insanlığa karşı sorumluluk alıyorsun. Çünkü sen ne zaman özgün ve nerede özgür olman gerektiğini biliyorsun. Çünkü sen kendine güveniyorsun. Sen bu özelliğinle sadece kendi yaşamının değil, tüm yaşamın sorumluluğunu alarak verimli ve faydalı oluyorsun. Sen kendine görev adettiğin işleri olması gereken miktarda, zamanda, mekanda ve makamda icra ediyorsun. Arkanda bıraktığın söz ve eserlerle insanlığın yaşam kalitesini yükseltiyorsun. Sen hem değerli hem de başarılısın. Çünkü payına düşen sorumluluklarını yerine getirerek tüm paydaşlarınla paylaşıyorsun.